Selamünaleyküm değerli tesbih sever arkadaşlar. İnşallah iyisinizdir diyeceğim ama hiçbirimiz iyi değiliz. Bunu çok iyi biliyorum. Şimdi bir video çekeceğim ama hani çekmek zorunda olduğum için çekeceğim. Çünkü benim de bir dükkanım var işletmem gereken. Türkiye'ye geçmiş olsun diliyorum. Yani video çekmek zorundayım. Kimse kusura bakmasın. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Elimizden ne geliyorsa yaptık ve yapmaya da devam edeceğiz, Allah kısmet ederse. Bu yüzden şöyle büyük boy tespihleri sizlere tanıtacağım. Şimdi fazlasıyla büyük boy tesbih geldi. İnşallah biraz moral olur bu video size. Hani normalde video çekmek hiç inanın içimden istek olarak gelmiyor ama çekmek zorundayım çünkü bu da benim bir işim. İşimle kaynaklı olduğu için bu videoyu çekmek zorundayım. Tekrardan söylüyorum, kusura bakmayın deyip videoma geçmek istiyorum. Şöyle tanıtalım. Şöyle büyük boy tesbihler geldi elime. Tekrardan fazlasıyla geldi. Hepsini toplu bir şekilde aldık. Bildiğiniz üzere ellerimde biraz yaralar falan var, kanlar falan var. Şöyle soyulmalar soğuktan dolayı. Maraş'a gitmiştik yardıma. Maraş'ta inşaatta çalıştığımız için, hani enkaz altında çalıştığımız için biraz yaralar oldu. Soğuktan dolayı da çatlamalar oldu. Onun için de kusura bakmayın deyip videomuza başlayalım. Şöyle sıkma kehribarlar, bol hareli, ip püsküllü, sistemli tesbihleri sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle modum biraz yüksek değil. Yani onu da mazur görün. Normalde biliyorsunuz biraz daha enerjiyimdir, biraz daha modum yüksektir. Kusura bakmayın diyelim, şöyle videoda size tespihleri tanıtayım. Şöyle kesme tekerlek model, farklı farklı ipler geçirilmiş. Şöyle ip püskül kombinlenmiş. Büyük boy, gerçekten büyük boy. Hemen bir ölçü de verelim size. Kumpasımızı alalım. Şöyle on iki milime on dört milim ölçülerinde ama gerçekten söylüyorum, hareleri bayılacağınız durumda bir hareleri var. Çok güzel hareleri olan bir tesbih. Çekimi mükemmel. Koleksiyonluk ürünler arkadaşlar. Alın bunu koleksiyonunuza koyun. Kelle boy dediğim gibi kolay kolay kelle boy almıyordum. Çünkü çok fazla almıştım ve çok hızlı satıldığı için tekrardan kelle boy ürünler almaya başladım. Şimdi bazılarını ikişer üçer aldım. Bazılarını tek tek aldım. Bunları da zaten videoda göreceksiniz. Instagram adresimde Trendyol'da, Dolap'ta bunları paylaşacağım. Şu hare yapılarına bakın. Şu çıkardığımızı da gösterelim. Şöyle hare yapılarını. Dur, bu biraz da sarı olduğu için gözükmüyor. Şunlarla gösterelim. Şunun hare yapısına falan bakın. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim size. Şöyle veriyorum. on bire on dört ölçülerinde. Bunu aldığım adam söyledi ki, bu tespihleri aldığım adam, bunları biz dökmüştük, zamanında da satmıştık. Böyle tekleme ürünler kaldığı için bunları depoya kaldırdık. Şimdi ise bunları satmaya karar verdik dedi ve satmaya çalıştı. Şöyle şuraları falan full havşalı, hani birbirlerini imameye zarar vermesin, otursun diye. Çekimi çok güzel. Sesi dog. Gerçekten iştahlı ve güzel bir ürün diyebilirim. Şöyle buraları falan toz tutmuş. Hani yeni olmadığı buradan belli. Yani dökülmüş, bekletilmiş. Gerçekten güzel koleksiyonlu tespihler diyebilirim size. Şu kesimler benim zaten olduğum olası hoşuma gidiyor. Hemen şunu da şöyle göstereyim. Şöyle bunu da ölçüsünü vereyim. İlk baştan ölçüsünü verelim ki tanıttığımız tespihin havşalı on beşe bir dakika. on beşe on iki milim ölçüsünde. Şöyle havşalı birbirlerine oturtturmalı. Bol ip döşenmiş, ip püskül yapılmış. İkiye de kabbesi düğümlü. Çekimi çok lezzetli. Hareleri beni aşık etti yine kendine. Çok güzel hareleri olan tespihler almışız. Bunları hani toplu bir şekilde poşetin içerisinde aldık. Hani içindekileri biliyorduk, sayısını biliyorduk. Ama tek tek de bakamadık. Adamla inceleyemedik. Adam dedi hadi al bunları derken biraz da kafamız dağındı. Bunları aldık. İnşallah güzel insanlara, güzel kardeşlerimize bunlar nasip olur ve aldıklarında değerlendirir, koleksiyonunda kalır. En azından yani bu saatten sonra inşallah daha acı, keder, kötü gün çekmeyiz. Hep güzel günlere çekeriz. Sabır yerine hep güzel günler için çekeriz. Bu da on beşe on bir buçuk ölçülerinde. Böyle kapsül tarzı, hareli çekimi çok güzel. Bunların ekran fotoğrafını alıp aşağıya açıklamayı Instagram adresimi bırakacağım. Oradan mesaj atabilirsiniz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan kapsül hareleri de çok güzel hareleri olan bir ürün. Ya gerçekten ihtişamlı yapmışlar ya. Yapacak bir şey yok. Herkes kendi limanına sığınacak. Herkes acısını bir şekilde atlatacak ve yaşayacak. Bizlerin de hani en mutlu olduğu şey tesbih olduğu için en azından tesbihle bir tık da olsa acımızı hafifletmeye çalışacağız diyeyim. Unutamayacağız çünkü on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremini de unutamamıştık. Her on yedi Ağustos geldiğinde onu hatırlıyorduk. Şimdi de aynı şekil olacak. altı Şubat depremini hiçbir şekilde unutmayacağız. Her geldiğinde hatırlayacağız diyelim. Şöyle geçelim. Şöyle bir yeşil. Gerçekten de değişik bir yeşil. Ben böyle bir yeşil görmedim ya. Şunu bakalım bir. Hareleri falan. Güzel hareleri var. Çekimi nasılmış? Bunu da hemen bir ölçüsünü verelim hızlı bir şekilde. Şöyle on bire on bire on üç ölçülerinde. on bire on üç ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan gerçekten güzel bir ürün. Böyle ayraçları falan da var. İp püskülle yine kombin etmişler. Yeşile mavi ip takmışlar. Yakışmış mı? Çok yakışmış. Allah yukarıda şimdi, yani yalan söyleyemem. Bana göre yakışmış. Şöyle hemen bunu da kenara bırakalım.
Şöyle bak, şu da benim dikkatimi çekti. Bu da benim dikkatimi çekti. Hafiften böyle turuncu zar renginde şöyle havşalı yapmışlar. Buralara da hani imame altına da böyle zarar vermesin diye tam oturtturma yapmışlar. Birbirlerini öpüyor. Çekimi nasıl? Gayet lezzetli çekimleri var. Pıtır pıtır, tıkır tıkır, çıtır çıtır çok güzel çekimleri var. Hemen bunu da bir ölçü verelim. on üç buçuğa on bir buçuk ölçülerinde. Ben böyle bilerek ölçü vereceğim artık videolarımda. Siz en azından istediklerinizi ölçüleriyle beraber öğrenin. Tek tek ölçü sormak için uğraşmayın. Hani siz uğraşmayın diye diyorum. En azından bakın, sevin. Bu aynı şekilde söylediğim gibi bu şekilde de tutacağım. Siz ürünleri görün. Şöyle iç kısımlarını falan komple görün. Şöyle havşalarını falan görün. Görün ki ona göre fazla siz de uğraşmayın. Hemen bunu da çıkartıyorum. Şöyle iki tane ateşim var. Bunu da aynı şekilde havşa yapmışlar. Şöyle mühür gibi ele batmıyor. İmame altı öpüyor bildiğim bak. Öpüyor. Küre. Buna da bakalım. Küre ama üçlü küre de diyebiliriz. Habbeler birbirlerini öpüyor. Zarar vermiyor. Hemen bunu da bir ölçelim. Bakalım kaç kaç on üç buçuğa on iki. on üç buçuğa on iki ölçülerinde iki tane de böyle küre var. Bu iki tanesinin büyük ihtimalle imameleri değişik diyeceğim. Yok, imameleri de aynı. Hemen bunları da böyle kenara kaldırıyorum. Şöyle bir katalin var. Bu katalin de benim hoşuma gitti renkleri. Farklı farklı şöyle. Hemen bunu da bir ölçü verelim. Büyük boy diye geçiyor arkadaşlar. on milimin üstü biraz daha büyük boy diye geçiyor. on bir buçuğa aynen on bir buçuğa on bir ölçülerinde çıtır çıtır çekimi var. Lezzetli bir çekimi olan bir ürün. Hemen bunu da şöyle kenara kaldıralım. Şu kapsülü tekrardan göstermiştik. Her birinden ikişer tane varmış demek ki içerisinde. Şöyle kapsülde göstermiştik. Hareleri bunda daha net belli oluyor. İmamesinde daha net belli oluyor. Şöyle birbirlerine habbeleri oturuyor. Hani imame altına oturuyor. Habbeler birbirlerini öpüyor. Çekimi desen yani bu tarz şeylerin, kesimlerin çekimi gerçekten leziz ve güzeldi. Bunu da çıkarmıştık. Hani hızlı hızlı sizin de fazla zamanınızı almayalım. Bir tane kırmızı atmışlar içerisinde ama bu kırmızı gerçekten benim çok hoşuma gitmişti. Kelle boy, büyük boy. Bu kaçtır? on beş vardır büyük ihtimalle. on beş buçuğa on iki. on beş buçuğa on iki ölçülerinde kırmızı ateş çekimi güzel, sertleşmiş çat çat çekimi var. İp püskülüyle kombinlenmiş iki tane yedek habbesi yine kırmızı şekilde ipi konulmuş. Aralarına siyah serpiştirilmiş. Gerçekten leziz ve güzel.
Şu sarı, sapsarı, katalin sarısı. Bunun aynı tespihinden Monşer Murat Tokay'ın ilk yaptığı tesbih vardı ve çok güzel de renk almıştı. Hemen buna da bakıyorum. on üç buçuğa on iki milim. on ikiye on üç buçuk ölçülerinde. Çok dok bir çekim var. Gerçekten sağlam bir çekim var. Böyle oturuyor cuk diye. Hani bu yapılan malzemeler, bu gelen tesbihler gerçekten güzelmiş. Hani diğer büyük boylardan biraz daha hoşuma gitti. Şöyle hemen bunu da göstereyim. Bunu da kenara kaldıralım. Şöyle iki tane pembişimiz var. Pembiş mi bu? Yo, biraz daha krem renklerinde tarzı. Pardon. Ben biraz yanlış gördüm. Şöyle bu kaç milim ölçülerinde? Bu da büyük ihtimalle on bir falan. on bir buçuğa on bir buçuğa on bir buçuk ölçülerinde. Çıtır çıtır çekimi var. Ve bunlar çok güzel renk alacağına inanıyorum ve ama hareleri benim çok hoşuma gitti. Şöyle ip püskülle de kombin etmeleri gerçekten başarılı bir işçilik yapmış. Mavi. Mavilim diyeceğim. Şarkıda söyleyemiyorum ya. İçimden gelmiyor. Eski böyle hani enerjim yok. Allah inşallah enerjimi geri getirir. Allah'ım sana dua ediyorum. İnşallah enerjim geri gelsin. Çünkü gerçekten büyük bir moral bozukluğu, büyük bir hani hüzünün içerisindeyim. on üçe on dört ölçülerinde kelle boy, büyük boy bir tesbih. Çekimi çok lezzetli ve hani habbelerini birbirlerine göre hafiften havşalamışlar. Bunlar eski hani büyük delik havşalı açmışlar. Çok lezzetli bir çekim olan yine iki yedek habbesi falan yapmışlar. Bunları Trendyol'a falan da yükleyeceğim. Oradan da dolaptan da her yerden bulabilirsiniz. Aynı şekilde şu turuncudan iki tane var. Full hareli ama helezon böyle hare. Uuu, helezon demişim pardon. Full hareli böyle çok güzel tespihler. Bunların renk aldığını düşünemiyorum. Değerlenecek. Değerlenecek. Şöyle iki tane yedek habbesiyle ip püskülüyle turuncu yapmışlar işi. Bunu da hemen bir ölçüsünü verelim. on bir milime on dört milim. on bir milimle on dört milim harelere bakar mısın? İç kısımlarını gösteririm, habbe içinlerini. Böyle hafiften oymuşlar, hare tarzı şey yapmışlar, havşa tarzı yapmaya çalışmışlar ama başarmışlar da. Güzel. Hemen bunu da kaldırıyorum. Bu sarıyı da göstermiştim, hoşuma gidiyor demiştim. Aynı sarının şöyle bir beyzi renk şeyi var, beyzi kesimi var. Kaçmış bu? on beşe on iki. on beşe on iki ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan gerçekten böyle aşık olacağınız bir ürün. İp püskülleriyle kombinlenmiş, çekim lezzeti var. Başarılı tespih yapmışlar. Hemen bunu da kaldırıyorum. Şu iki tane beyazı tavsiye ediyorum. Bir tanesini kendim dahil kaldırabilirim. Bembeyaz, süt beyaz böyle ya.
Hani şu renkleri zor buluyoruz biraz. Ben kendi adıma söyleyeyim. Bu renkleri zor buluyorum. Aşağıya biri yazacak şimdi. Ben bundan beş bin tane buldum. Ben bundan sana yüz bin tane çıkarttı. Ya öyle bir şey yok. Ben bulamıyorum. Bana denk gelmiyor. Çünkü ben öyle çok tesbih aramıyorum artık. Ya koleksiyonerlerden gidip satın alıyorum ya da böyle ucuz fiyata düşerse esnaflardan alıyorum. O yüzden renk ayırt edemiyorum. Hemen bununkine bakıyorum rengine, şeyine, ölçüsüne. on bir buçuğa on üç buçuk ölçülerinde çıtır çıtır çerez gibi çekimi olan gerçekten kıyım bir ürün. Benim hoşuma gitti, gayet başarılı. İki tane var bundan. Bunu da kaldırıyorum kenara, ölçüsünü vermiştik. Şu yeşilin de tekrar bir ölçüsünü vereyim de verip vermediğimi hatırlamıyorum. Bundan da iki tane varmış. on bire on üç ölçülerinde. Şiddetle tavsiye ettiğim tespihlerdir bunlar. Hem büyük boy size keyif verir, hem uğraşması keyiflidir, hem kullanımı keyiflidir. Gerçekten büyük boy. Bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle son bakmadığımız iki tane kaldı. İkisi de aynı model, aynı renk. Sadece imameleri farklı. İmameleri farklı ama ikisi de aynı olduğu için bir tanesine biz bakacağız. Şöyle on beşe on iki ölçülerinde. Yine çekim lezzeti başarılı. Çekim lezzeti güzel. Böyle hareli, katalin bu. Böyle ip püskülüyle kombin yapmışlar. Bence başarılı bir işçilik yapmışlar. Yapan kişinin de bize getiren kişiden de Allah razı olsun. Videomuz bu kadar olsun. Videomuzun modumuzun düşüklüğü için kusura bakmayın. İnşallah bir dahaki videolarda biraz daha enerji, biraz daha güzel olacağız. Kendimize geleceğiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.